Galaksilerde yeteri kadar gaz varsa yıldız oluşur mu? Her zaman değil. Uluslararası Radyo Astronomi Araştırma Merkezi'nden araştırmacılar yaklaşık 1000 galaksiyi inceleyerek yıldız oluşumunu etkileyen en önemli faktörü keşfetti. Yıldızlar uzaydaki devasa gaz ve toz bulutlarının yerçekimiyle çökmesiyle doğar. Bu gaz bulutları çoğunlukla hidrojen gazından oluşur. Gazın yoğunluğu ve sıcaklığı belirli bir seviyeye ulaştığında nükleer füzyon başlar. Hidrojen atomları helyuma dönüşürken enerji açığa çıkar ve işte bu enerji yıldızın ışık saçmasını sağlar. Ekip, ASKAP radyo teleskobunu kullanarak galaksilerdeki atomik hidrojen gazının haritasını çıkardı. Araştırma, yıldızların sadece galaksinin içinde belirli bölgelerde yoğunlaşan gazdan oluştuğunu gösteriyor. Galaksinin dış kısımlarındaki gaz, yıldızın oluşumuna önemli bir katkı sağlamıyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir kek yaparken unun tamamı değil, sadece kabın içindeki un önemli. Kırmızı renkler galaksideki atomik hidrojen gazının yoğun olduğu bölgeleri gösteriyor. Özetle yıldızlar sadece gazın doğru yerlerde yoğunlaştığı galaksilerde oluşuyor.